Dostlar herkese selamlar. Bugün sizlerle Dark Vikings oynayacağız. Triple Cherry sağlayıcısının bir oyunu. Ben de ilk defa oynayacağım. Ben de görmek istiyorum sizlerle beraber. Farklı oyunlara yöneldik birazcık. Hep aynı oyunlar, hep aynı oyunlar. Zaten herkes oynuyor dostlar. Onlar sıktı biraz. Farklı oyunları görelim diyorum. Şöyle bir bonus alalım bakalım. Evet, dört yüz otuz dört T L'lik bir başlatalım bakalım. Başlayalım, görelim bakalım dostlar. Nasıl kazançlı mı olacak, nasıl olacak? Kuzeyin soğuk ve fırtınalı Norse mitolojisinde evet ilk Big, Big Win'imizi alıyoruz dostlar. Bakalım beş spin'e ne yapacağız? Bir Big Win daha geliyor. Güzel lan. Oo, bu da iyi geldi ha. Vay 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 vay. Mega Win geliyor dostlar. Mega Win geliyor. Güzel. üç yüz doksan iki T L buradan geldi. üç spin'imiz daha var. Güzel güzel. Karlı tamamlayacağız oyunumuzu. Evet, bir daha atacağız. Gayet iyiydi. Fiyatı yükselteceğiz birazcık. Sevdim dostlar, oyunun müzikleri falan güzel, kaliteli. Hadi şöyle bin T L'lik atalım bakalım. Yaklaşık. Başlatlıyoruz. Güzel. Başlıyoruz bakalım. Güzel bir oyun olsun. Güzel bir oyun olsun. Oğlum neredesiniz lan? Evet, bu sefer istediğimiz gibi olmuyor. Fakat bir daha deneyeceğiz. Hızlı bitti bu sefer dostlar maalesef. Yeniden oynuyoruz. Aynı sistem yeniden devam. Durmak yok. Kim kim acaba? Bu Thor, Odin. Haydi Odin baba. Haydi Odin baba. Evet, kötü geçiyor gene oyunumuz. İyi gitmiyor. Devam dostlar, devam. Bırakmak yok, devam. iki yüz sekiz T L'de buradan çıkarıyoruz ve devam ediyoruz. Big Win geldi nihayet. Nihayet aradığımız Big Win geliyor.
Haydi bir daha devam. Bir daha, bir daha, bir daha. İşte. Güzel. Güzel, gayet güzel. Böyle bol big win'li geçirsek ne kadar güzel olacak ya. sekiz yüz yirmi beş T L çıkarıyoruz buradan. Haydi birkaç el daha atalım. Yalnız hakikaten müzikler çok güzel yapmışlar ya. Tam, tam o atmosferi yaşatıyor oyun size dostlar. O Norse mitolojisini hep beraber yaşıyoruz oyunda. Gayet güzel. Big Win istiyoruz. Big Win. Evet, güzel. Laps diye geliyor direkt. Laps diye Big Win oldu mu direkt. Güzel. Haydi bir, bir tane daha gelsin. Bir tane daha. Maalesef. Maalesef olmuyor. Bir tane daha atacağız dostlar. Bir oyun daha atacağız. Hadi şöyle yapalım. Son oyunumuz olsun bu da. Başlatıyoruz. Umarım güzel kazanç sağlarız buradan. Başlıyoruz bakalım. Bol kazanç istiyorum. Bu oyunda bol kazanç istiyorum dostlar. Eyvah eyvah eyvah. Son üç spinimiz kaldı ve hala big win'imiz yok maalesef. Maalesef olmuyor dostlar bu sefer de. dört yüz kırk iki T L çıkarıyoruz buradan. Evet. Bakıyoruz. Şimdilik yeterli dostlar. Bakiyemiz üç bin üç yüz yetmiş altı T L. Farklı oyunları denemeye devam edeceğiz. Dark Vikings oyunumuz bu şekilde. Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.